Ve şehit ve gazi eşlerinin manevi huzurunda saygı duruşu için dikkat!
Başta burada bulunanlar olmak üzere ülkemizdeki ve tüm dünyadaki tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü samimiyetle tebrik ediyorum. Bugünün Türkiye'nin ve dünyanın tüm kadınları için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. sekiz Mart Dünyada sekiz Mart dayanışmasının dostluğun, kardeşliğin günüdür. İnsan da eşrefi mahlukattır. Yaratılmışların en şereflisidir. Kadın toplum içindeyse o toplum medenidir. Kadın toplum içindeyse o toplum ileridir. Kadın toplum içindeyse o toplum üretkendir. Ülkemiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gösterdiği yolda ilerlerken her zaman olduğu gibi asıl itici güç kadınlarımız olacaktır. Sözlerimi tamamlarken Mustafa Kemal Paşa'mızın ve belediyemizin güzide kadını için gönlümüzden gelerek düzenlediğimiz bu nacizane programı da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü hediyesi, hediyesi olarak kabul etmenizi umuyor. Başta gözümüzün nuru annelerimiz olmak üzere ahirete geçen tüm kadınlarımızı rahmet, minnet ve şükran anıyorum. Saygılarımla.
Başka çalışmalarınız da vardır.
Ya sevdim kendini.